Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomda sizlere U dönüşü parkurunu nasıl yapmamız gerekiyor, neleri ayarlamanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar ilk önce sağ sinyal vererek aracınızı durduruyorsunuz. Komisyon üyelerimiz size hangi parkura girmeniz gerektiğini söylediğinde o parkura göre kendinizi konumlandıracaksınız. Burada üç tane parkurumuz var bu karşıda. Şimdi birazdan hangisi boş olursa oraya giriş yapacağız arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken karşıya geçerken sol sinyal vermek, ayna kontrolünü ve ön yolu kontrol ederek mutlaka kontrolsüz geçmiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi en sondaki parkurumuz boşaldı. Sağ şeritten devam ediyoruz. Geçerken tekrar ayna kontrolü yaparak sola yaklaşıyoruz. Şu önümüzde bulunan arkadaşlar iki dubayı ortalıyoruz. Nereye kadar ileri gideceğiz? Önümüzde bulunan sarı çizgiyi kaybettiğimiz anda aracı durduruyoruz. Daha sonra direksiyonumuzu tam sol yaparak öne doğru alıyoruz. Nereye kadar? Yine buna bir ayar belirledik. Aynamız kaldırımın üzerine geldiği anda şu şekilde bir tık da geçebilir. Aracı durduruyoruz. Fazla geçirmeyin tabi. Daha sonra direksiyonumuzu tam sağa yaptık. Geri vitesimizi aldık. Şimdi ise aynamız sarı çizginin arkada bulunan şu sarı çizginin üzerine geldiği anda aracımızı durduruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde durduk. Daha sonra tam sol yaptık. Bunu çizgiden anlayamazsanız arkadaşlar burada bir dubamız olacak. O dubayı tam direksiyonla sizin aranıza getirdiğinizde de durdurabilirsiniz. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Sol sinyalimizi verdik. Aracımız düzeldiği anda duruyoruz ve komisyon üyelerini alıyoruz arkadaşlar. Hocalarımızı burada aldık. Tekrar sol sinyal. Ayna kontrolü burada çok önemli yine. Çünkü parkurdan çıkarken kontrolsüz çıkmayın ve sinyalinizi verin. Daha sonra aracımızı düzelterek sağ sinyal veriyoruz ve sağ şeride yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bu U dönüşünde içeride önce ne yaptık? İçeriye girdik tam sol, daha sonra tam sağ, ondan sonra tekrar tam sol yaparak çıkışımızı yapmış olduk arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.